Evet arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel bir video çekeceğiz. Arkadaşlar ama videoma hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, bağlantıyı kopya koplamayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Demiştim Minecraft videosu gelecek, gelecek. O da yavaş yavaş gelecek. Güzel oyuna benziyor herhalde. Ben de bilmiyorum ki. Birazcık biriksin bunlar. Bize şöyle gezinelim. Arkadaşlar ne haber? İyi misiniz? Ne istiyor birinci aşama? Aa, hepsi patlıyor. E patlıyor bunlar. Dur aç. Çok oto. Param yok. Param param. Abi neden bunlar gidip kendileri patlamıyor değil mi? Ha, böyleymiş. Ya ne var ne var? Ne var? Gider misin lütfen? Bu deli ya. Pasla pasla pasla. En sevdiğim böyle dünyayı patlatmak ya. Arkadaşlar sizler ne seviyorsunuz? Ya ne var? Zıkkımın dibi ne var? Lütfen gider misin? Arkadaşlar ben bunu yollayıp geliyorum. Şş, hayırdır lan? Hayırdır lan? Bırak beni. Bırak beni. Hayırdır lan? Anne o da bana hayırdır lan? Bırak beni. Bıraksana. <laughs> Bırak diyorum ha sana. Bırak beni, döverim ha. Geldim arkadaşlar. Ne oldu ben gelene kadar? <sighs> Pasla lan. Ya zıkkımın dibi ne var ya? Ne var lan? Kudurma. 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 Lan kudurma diyorum. Lan gılıklama, gılıklanıyorum ha. Lan! Oo güzel güzel. Aa! Aa! Lan gılıklama gılıklama diyorum. Salak nasıl da düştü ama. Bak sakın sakın sakın. Eflin git ya.
Eflin.
Anne nerede hepsi bunu?
Hadi yürü. Oh be, gitti. Evet arkadaşlar, sınırlı T N T. Hiç görmedim anne.
Kızı babama.
Ne yapabilirim acaba? Ne haber adamım? İyiyim abi, senden ne haber? Zakımın dibi defol lan. Aha aha aha. Patlatmalıyım. Camları çok severim patlatmayı. Daha hızlı birikiyor herhalde bunlar. Patlat. Görüşürüz. Birinci aşama. Birinci aşama. Abi neden ben açamıyorum? Yarın okul var. Okulu hiç sevmem. Yarın okul var. Yarın okul. Arkadaşlar size güzel bir şarkı anlatayım mı? Yarın okulum var. Okula gitmeyeceğim. Mert nerede diye sorarlarsa karıya kaçtı dedirteceğim. Ama yarın gerçekten sınavım var lan. Oo. Aa. Aa, aşık oldum. T N T, T N T'den çık. Evet, ölmedi hala bu. Öl. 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 Aha yine geldi benim başımın belası. Kızım git diyorum, git git. Neyini anlamıyor. Arkadaşlar ben bunu yine dövüp geliyorum. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hadi defol. Defol. Oo, bir patlattım. Uçtu. Efe'ni indirip geliyorum arkadaşlar. İndiriyorum kız. Arkadaşlar bu kardeşler başımızın belası ya. Yemin ederim ha. Ah! Yine geldi benimki. Ay bak Efli. Kafanı kaldırırım ha. Aa düşüyordu salak.
<laughs> Seni böyle kaldırırım işte seni. Seni böyle. Tamam defol şimdi. Adam yüz tane biriktirmiş. Biz burada tane tane biriktiriyoruz ya. Artık cama geçti. Aa, taşa geçmiş. Yok zıkkımın dibi evi ya. Git bir abi demeyi öğren ya. Ya bir defol. Neden ben bekliyorum böyle arkadaşlar? Güncellemeler için oyun gibi. Arkadaşlar bir saniye. Çok bir saniye. Sen ağzını burnunu kırarım ha. Hayırdır lan? Dıs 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 dıs. Ay Eflin seni döveceğim. Defol bir video çekemedi. Başımın belası. Haydi yürü git. Seni yoksa yaktırırım. Hadi defol. Evet geldim arkadaşlar. Ne kadar birikti? Oha! Kaç tane var sayacağım bir. Dur. Yanlış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ya nerede olduğumu unuttum ya. Bu Eflin yüzünden, bir de şuradaki karı yüzünden. Acaba şimdi bir patlatsam uçarlar mı? Uçtu. Uçtu. Acaba buradan düşersem ne olur? Düşemiyorum ki. Ya param yok, param param. Paracığım yok benim. Neyse burada biriktirelim. Düştü salak Eflin. Neyse bir şey olmaz. Dakika sekiz. dokuz olduğunda kapatırım. Ay Eflin döverim seni, defol. Eflin. Eflin git diyorum. E gelemezsin ki, almayacağım çünkü seni. Almayacağım. Arkadaşlar sadece bu oyun böyle mi ya? Hiç sevmedim ben bu oyunu arkadaşlar. Sevenler varsa sevsin. Ben ama bunu hiç sevmedim. beş yüz lazım.
Çıkıyorum, çıkıyorum. Aa, boku yedik. Arkadaşlar neyse burada kapatıyorum videoyu. Zaten dokuzuncu dakika olmuş. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir tane video neden o kadar izlenmiş, short videosu? Bir tane video atmışım. Neden bu kadar izleniyor? Haydi görüşürüz bebişlerim.